Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün Toyota Car'dayım. Car Plaza'dayım. Burada gördüğünüzde direkt aklınıza çöllerin, Arapların geleceği, garip bir şekilde küçücük bir anahtarı olan bir araba inceleyeceğiz. Anahtarı küçük ama kendisi devasa. Ben de ilk kez bakacağım, bineceğim. Yani bu arabayı sürmeyi çok isterdim ama tabii ki bu ikinci elde, ikinci el araçları pek sürmemiz mümkün değil. Ancak beraber görelim, donanımlarına bakalım. Toyota Land Cruiser nasıl bir arabaymış, içinde neler hissediyormuş Araplar, onu da hissedelim. Fiyatı da güzel. Hepsini size içeride göstereceğim. Hadi gelin hemen geçiyorum. Arabayı çok merak ediyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Video başlayalım. Bak bak bak. Deve bak sen. Abi aşırı büyük ya. Yani yanına geldiğinizde o büyüklüğü anlıyorsunuz. Özellikle kaputundan sonra anlıyorsunuz o büyüklüğü. Şuraya bakar mısınız? Devasa saldıracak gibi duruyor. Ya şimdi bu arabaya bu anahtar gider mi Allah aşkına? Şuna bakın. Küçücük bir anahtar. Ama buna şöyle can veriyor. Sinyallerimiz halojen. Bu araç çok fazla onlara bakmayacağım çünkü 2016 model. O zamanlar o kadar ledler çok fazla meşhur değildi. Zaten Toyota da bu tarz şeylere çok önem vermiyor. Ben içerideki hissini çok merak ediyorum. O yükseklik hissini çok merak ediyorum. Bu arada aracın etrafında 360 derece kamera var. Her tarafında park sensörleri görüyorum. Ya dediğim gibi bütün parçalar büyük büyük. Farlar kocaman. Yine burada ledler kullanılmış, gündüz ledleri. Burada bir Land Cruiser yazısı var. Size önce şunu göstereyim. Şurada da fiyatı görün, 910 bin lira bir fiyata sahip. İşte anahtarsız giriş, hepsi bak burada bütün özellikler var. Ama bunları zaten biz içeride beraber bakacağız. Toyota Land Cruiser Prado diye geçiyor. 2.8 D4D otomatik. D4D'yi <laughs> Corolla'cılar bilecektir 1.4'lerini. Ancak 2.8'i de varmış. Etrafında bir dolaşalım. Neyi var, neyi yok beraber bakalım. Yine aynanın altında kameramızı görüyoruz. Koca koca jantlar var. Jantları arka tarafta göstereyim ben sizlere. Acayip yanakları var. Bu arabanın nasıl konforu vardır biliyor musunuz? Yani çok merak ederdim bunun konforunu ya. Continental kullanılmış, 4x4 bir lastik kullanılmış ve kışlık lastik. Bununla Uludağ'a çıkacaksın. 265, 60, R, 18 bir jant bulunuyor ama yanaklar o kadar büyük ki jantın büyük olduğunu anlamıyorsunuz. Şu an içerideki bağlantı elemanlarını bir görün. Ancak garip bir şekilde davlumbaz yok araçta. Allah Allah. Garip. Şurada şaseyi görüyorsunuz. Bildiğiniz kamyonet şasisi gibi ya. Bizim pick-up da böyle şaseyi görüyorsunuz. Bunda da aynı şekilde. Şurada elektrik kabloları var ancak air süspansiyon mu var acaba bunda? Bir bakarız ona, içeride tuşları vardır illaki varsa. Arkasına şöyle bakın. Ya arkayı direkt gördüğümde vallahi direkt Araplar geliyor aklıma ya. Şunun kocamanlığına baksanıza. Bagaj kapağı falan acayip büyük. Alt tarafta egzoz çıkışımızı görüyorsunuz. Yedek lastik şöyle alt tarafta bulunuyor. Duruş böyle. Şu cam da ayrıca kalkıyor o zaman. Bu camın da tutacağı var. Kapılar açıkmış şu anda.
Bak işte. <laughs> Nasıl gizlemişler ya. Hiç bilmiyordum. Bak sileceği de içine gizlemişler. Vay vay vay, güzelmiş bu. 7 koltuklu. Böyle küçük detayları seviyorum. Partnerde de vardı sanki böyle bir şey. Şöyle bir tuşa basıp açılıp kapanıyordu. Bagajımız elektriklidir diye düşünüyorum. Çünkü çok büyük bir bagaj. Bu ne? Aa, bak bunu bilmiyordum ya. Bagaj yana açılıyormuş. Daha önce görmemiştim yana açıldığını. Açık halde görmemiştim daha önce. Kocaman. Acayip büyük. Şöyle süspansiyon kolu da mevcut. Ayağınızın üzerine basmayın diyor. Bagajın genişliğine bakarsanız 7 koltuk varken tabii ki geniş bir alan yok. Ama yatırdığınızda bol bol geniş alanınız mevcut oluyor. Arkada bir subwoofer var. Onu gördüm. Burada koltukları yatırıp kaldırmanız için tuşlar var. Bastığınız anda yatıyor. Arkada durumlar bu şekilde arkadaşlar. Ben hemen içeri geçmek istiyorum. Bir de şu depoya bakalım. Toyota'larda içeriden açılıyor. Unuttum onu. Neredesin sen? Heh. Evet, burası da mazot depomuz. Herhangi bir AdBlue falan o tarz emisyon dertleri yok bu arabanın. Hoppa, içine geçelim. İçine binerken biraz böyle zor biniyorsunuz. Ama içeride ne var biliyor musunuz? Mis gibi deri kokusu var. Oh, gene ciğerlerimi doldurayım. Şöyle ayrıldı bir kere. Çekiyorum içime. Gerçek derinin kokusu çok farklı oluyor. Şurada kapı üstlerinden malzeme kalitesine bakmaya başlayalım. Gene çok öyle aşırı derecede etli etli yumuşak değil. Ama böyle bir deri hissi var biliyor musunuz? Belki de deri tam anlayamadım. Buralar deri, ona eminim. Ancak yukarıları tam emin olamadım. Bu arada aydınlatmamı açmak istiyorum ki içerisi daha da net olsun. Şuna bakar mısınız ya? Burayı da pamuklu yapmışlar böyle yumuşacık. Normalde hep sert olur. İşte özel bir araba. Şöyle lambası yansın. İçeriği çok daha net görün. Göğüse baktığımızda göğüs de aynı yumuşaklıkta. Çok aşırı böyle hani yumuş yumuş değil. Mesela parçalar oynuyor bazı yerleri. Şuralardan hani yumuşaklık var ama böyle sanki trim sesi gelecek gibi. İlla ki bu arabayı kullananlarınız çıkacak için yorumlara yazsınlar. Çünkü her yerden takipçimiz var. İlla ki oluyor. JBL'in bir ses sistemi olduğunu görüyorum. Şöyle ekranımızı bir açalım. Anahtarsız çalıştırma var tabii ki. Bu tuş Corolla'lardan aşina olduğumuz bir tuş. Uf, sen ne yaptın öyle? Bak sen selamlamaya. Kapattım. Şunu bak bir daha görün. Şimdi bir de şu selamlamayı görün. Ortadaki ekran çok kaliteli. Aşırı kaliteli ortadaki ekran. Burada aynı bildiğimiz Corolla'lardan aşina olduğumuz bir ekran görünüyor. Dijital klimamız var, çift taraflı. Ben koltuk ısıtmaları merak ediyorum. Bakalım koltuk ısıtmamız var mı?
Ya olması lazım böyle bir arabada. Evet. Burada bak buraya saklamışlar. Buradan koltuk kısmımızı açabiliyorsunuz. Derecesini sağ tarafı da açabiliyorsunuz. USB girişimiz var burada. 12 volt girişimiz var. Vites topuzu şöyle oynamış. Vitesimizi buradan ayarlıyoruz arkadaşlar. Şöyle burada da bir cebimiz var. Buralarda küçük cepler var. Ya böyle farklı bir sürüşe sahipsiniz. Yani araba ne kadar yüksek, göğüs de yüksek gibi hissettiriyor ama yine de o göğsün üstünden bakıyorsunuz. Yani bu his de güzel. Göğüs aşağıda kalıyor, siz onun üzerindesiniz. Torpido sizin görüşünüzü engellemiyor, öyle söyleyeyim sizlere. Şuradan car butonuna basalım. Map var. Bunda harita vardır. Evet. Yani bu araca harita lazım. Burada medyayı görüyoruz. Peki bu neymiş? Bu arada hani dedim ya size elektrikli süspansiyon var mı diye. Var arkadaşlar. Orada bak görüyorsunuz yükselip alçalmasını. Şu tuşla yapabiliyorsunuz. Burada bak modlarımız var. Ortayı kilitleyebiliyor, arkayı kilitleyebiliyor. Ya bu araba zaten arazi için tasarlanmış bir araba diyorum ya. Çölde bu arabayı nerelerde kullanıyorlar? Onlar için ucuz paralar. Bize pahalı gelse de onlara uygun. Şurada sport modumuz ve konfort modumuz mevcut. Bunların arasında geçiş yapabiliyoruz ama geçişler çok garip. Yani mekanik bir tuş gibi geçiyor. Buradan da high 4, yani sürekli 4 çeker ama yüksek hızlarda kullanabileceğiniz. Bir de low 4 var. Zorlu arazilerde kullanacağınız bir low 4 de var. Ona da geçirebiliyorsunuz aracı. El frenimiz elektrikli değil. Şöyle kocaman bir kolçak var. Kolçak önemli. Oo, bunun içi çok derin. Bayağı derin. Ve soğutma var sanki bunun içinde, evet. Bayağı bayağı geniş. Bunun içine su sığar. Bak buradan da soğutmayı aktif edebiliyorsunuz. Vay vay vay. Hemen onu çalışınca içeride klima da çalışmaya başladı. Kapatalım bunu. Cam açma tuşlarımız yine böyle garip bir şekilde sanki BMW 3 serisi var ya eski kasa, onlardaki gibi yerleştirilmiş. Elektrikli koltuğumuzun şurada ayarlarını görüyorsunuz. Hafızalar var. Koltuk tamamen elektrikli. Direksiyonumuz böyle sanki kamyon direksiyonu gibi kocaman. Hani elimle şöyle bir bakın anlayacaksınız. Yukarıda ahşap kullanılmış, çok kaliteli ve hissi çok güzel. Ben bu arabayı hep böyle kullanırdım galiba. Eğer ki böyle bir araba sahip olsaydım. Bu deri direksiyonumuzu görüyorsunuz. Yıpranmış zamanla, kilometresi 158 binde aracın. Şurada hemen ekrandaki bilgileri görebiliyorsunuz. Ekran geçişleri de hızlı hızlı. Tüm dağılımlar falan her şey görünüyor. Başka ekranlar var mı? Şöyle park sensörü var. BCM yani kör nokta asistanı var araçta. Böyle bir arabaya lazım. Modeden buradan ekranı değişik yapabiliyoruz. AV var görüntü izleyebilmeniz için. Şimdi arkaya geçince göstereceğim. Arka taraf VIP gibi böyle bir ekran da mevcut. EM frekansa geçti.
Ya bu arabayla güzel gezilir biliyor musunuz? Çok güzel gezilir. Sunroofumuz var. Şöyle açabiliyorsunuz. Kocaman bile. Hani sunroofları genelde küçük olur ya. Bu dev. Dev. Hepsini açmama gerek bile yok. Tabii ne kötü yanı var. Perdemiz manuel. Elektrikli yakışırdı bu arabaya. Buralarda böyle SUV hissiyatını arttıracak kollar mevcut. Ya bu arabalar SUV işte arkadaşlar. SUV diye gidip B'leri, C'leri test ediyoruz ya. Hiç gerek yok. Bunlar asıl SUV'lar bunlar ama biz ulaşamıyoruz işte. Sıkıntı orada. Ön taraftan anlatışlarım bu şekilde. Bakalım şu kalitesi var mı? Hadi Toyota artık bunun içine kaplama koy derken kaplama mevcut değil. Bu taraflara bakalım. Sert plastikler. All Auto yazmış Toyota buraya. Kapatalım ön tarafı. Direksiyonumuz kendini aldı ve bize daha da yer açtı. Ben şimdi kendi oturma pozisyonumu ayarlamak istiyorum. Biraz daha öne gitmem lazım. Biraz uzaktayım şu anda. Evet. Direksiyon önüme geldiğinde şu anda rahat bir şekilde kullanabilirim. Gelin geçelim arkaya. Şu lambalarımı kapatayım. Ama tavan halısı falan çok böyle kaliteli. Tabii bunda şey de kullanılmış şöyle ince detaylarda. Ya bu arabalarda benim şimdi fark edemeyeceğim çok ince detaylar olacak. Haberiniz olsun. Çünkü bunlar özel araçlar. Gelin şimdi arkaya bakalım. Bu arabanın arkası da önemli. Ön tarafta bu arada idle up, onu bilmiyorum. Direksiyon ısıtmamız var. Farları yıkıyor tabii ki. Gelin şimdi arkaya geçelim. Arka tarafta tam böyle makam. Çok da aşırı geniş değil biliyor musunuz? Çünkü arkada 7. koltuk var ya, ondan büyük ihtimalle. Ha bu arada koltuğumuzu da ayarlayabiliyormuşuz. Tamam, biraz daha iyi oldu. Koltuklar ileri geri gidebiliyor arkadaşlar. Arka tarafta tamamen klima sistemimizi görüyorsunuz ve koltuk ısıtmalarımız da mevcut. Arka tarafta dolu dolu. Buradan görebilirsiniz. 12 volt çıkışımız var. Arkada ayrıca kendiniz kulaklık takabilmeniz için, sadece siz dinleyebilmeniz için böyle çıkışlar da mevcut. Yukarıda ekranımızı görüyorsunuz. Dedim ya biraz önce bahsettim. Şöyle kapatıp açabiliyorsunuz. Bunu da aynı şekilde bak burada Blu-ray CD'ler koyup ya da SD kart takıp arkada kullanabilirsiniz. Yukarıda havalandırmalar var. Bunlar çok fazla göreceğiniz şeyler değil. Direkt oluyor normalde. Ben tavanda ilk gözü görüyorum. 7. koltuğa geçmeyeceğim. Çok da gerek yok bu arabada 7. koltuğa geçmeye. Mantığı o değil bence. Şurada bir kolçağımız var. Bunun mantığı ortada böyle keyifli keyifli gitmek. Ama gene kolçağın şeyi aşağıda. Eğilmek durumunda kalıyorum. Bunun böyle mis gibi deri kokusunu çeke çeke uzun yollar gitmek lazım. Millet ne arabalara biniyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Araplar, Amerika'da. Amerika'da bu arabalar deli gibi kullanılıyor. Adamlar ne güzel arabalar biniyor. Böyle anlatabileceklerim bunlardı. Sizlere göstermek istedim açıkçası. Aynı Lexus dengi bir arabaydı bence bu. İncelediğim Lexus'a göre çok daha iyiydi. Ben Lexus'un bu mu deseniz ben bunu tercih ederim. Biliyorsunuz Toyota'da bir Lexus incelemiştik. Bence bu çok daha özel hissettiriyor. Umarım isteyen, dileyen herkese nasip olur. Videoyu burada kapatıyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Kendinize dikkat edin. Seviyorum sizleri. Kar Otomotiv'e de buradan teşekkür ederim.